Arkadaşlar bu kadın herkesin dilinde. Dila Kent, Dila Kent. Bir yandan Siren Head, bir yandan Dila Kent. Bildiğiniz üzere Siren Head'in çıktığı günde Dila Kent kayboldu ortadan. Ben de bugün bu videoda size bir şey göstereceğim. Daha doğrusu bir şey ispatlayacağım. Ve sizlerle birlikte bunu araştıracağız. Bu yüzden videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. O zaman hiç vakit kaybetmeden Minecraft'ımıza girelim. Bazen ben göremiyorum ve... Bu ses ne lan? Allah belanı, aşağı düştük. Bir dakika, şuraya bir girelim. Yatağın rengine bak, mor, çok güzel. Polis mi geliyor abi, bu ses ne? Aman dikkat, burada yapmanız gereken tek ayar tohum kısmına Dila Kent yazıyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz, oyun modunuz hayatta kalma ve dünyamızı oluşturabiliriz. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi tam Dila Kent Seed'inin spawn noktası yani. Aklıma tek bir soru var. Neden ormanda doğdum? Neden böyle bir ormanda doğdum? Şimdi hani bunu gerçeğe yansıtmak üzere şunu söylemek istiyorum sizlere. Dila Kent acaba kaçırıldı mı? Bir ormanda falan mı saklanıyor? Ciddiyim şu an. Ve bugün Minecraft'ta bunu inceleyeceğiz. Siren Head mi kaçırmış? Ne kaçırmış? Dila Kent Seed'inde bunların hepsini öğreneceksiniz. Fakat dediğim gibi videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun arkadaşlar. Ben şimdi mesela ileri doğru gidiyorum. Bakalım Dila Kent'e dair bir şeyler görebilecek miyiz? Büyük ihtimalle hani görenler var. Yani bu Minecraft'ta Dila Kent Seed'ine girip ona dair bir takım şeyler görenler, bir takım şeyler söylenenler var. Ama ben bunu teyit etmek istiyorum. Bu yüzden sizlerle birlikte bu seed'e girdim. Bakalım şu panda var. Panda var. Panda ile bir ilgisi alakası var mı Dila Kent'in? Hiçbir fikrim yok. Dila Kent bu arada neyi seviyor en çok arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hatta Dila Kent'te Minecraft videoları gelsin mi? Eğer gerçekten de bulabilirsek kendine iletişime geçmeye çalışıyoruz. Telefon numaraları falan var bizde. Arıyoruz arıyoruz açmıyor ama. Belki bu videodan sonra da ararım. Telefon numarasını isteyenler yorumlar kısmına yazabilir. Hatta Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz diyeceğim de keşke demeseydim. Neyse, karşımda şu an bir papağan var. Papağan ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan geri zekalı? O marketlere bak. Neyse, hayvanları seviyorum. Merhaba arkadaşlar, her gün on dört otuzda Big Olay'la canlı yayında sizlerle birlikte sohbet, muhabbet, çılgın yayınlar için ekranda gördüğünüz I D numaram var. Buradan beni takip edebilirsiniz. Sizleri bekliyorum. Her gün on dört otuzda canlı yayındayım. Umarım takip edip yayınıma katılırsınız. Hiçbir şey demek istemiyorum. Tam da karşımda, daha doğrusu karşımda papağan vardı ama benim asıl, asıl karşımda bir köy var. Acaba bu köyde bir herametlik, şerametlik, küçük Ahmetlik, büyük Ahmetlik var mı? Bir gelin göze atalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten sıkıntılı seedlere giriyoruz. Bu seed'de de kesin bir herametlik, şerametlik. Oha! Bak yangın çıkıyor hatta. Yangın çıkıyor. Şuraya bir gidip göz, göz atmak istiyorum. Niyetim çarpışmak değil, döküp değil, büyü arayıp büyü bozmak değil diyeceğim de. Bir şey diyeceğim abi, ben tekstür pek falan kurmamıştım. Niye böyle gözüküyor etraf? Minecraft mı güncellendi acaba? Chest'in içini açmak istiyorum. Tamam, her şey normal. Ve ben Blaze sesi duydum. Yanlış mı duydum?
Arkadaşlar. Allah belanı. Bu çarptı. Tamam tamam, gidelim. Köyler falan var. Normal bir köy gibi bir yer. Ama bilemiyorum artık. Bu kabaklar falan burada. Burada bir tane golem var. Normal bir köy. Hani çok da absürt, tuhaf bir şey yok Dila Kent'e dair. Şurada bir parkur gibi. Allah Allah ya. Parkur ne demek istiyor acaba? Bir dakika. Tamam, karşımda bir tane daha ev var. Evlerin içine girip bakalım arkadaşlar. Çünkü önceki seed videolarımda garip garip geçitler, portallar, değişik değişik yatakların altından. Oha. Köylü bak, bana bakıyor, köylü bak. Sanki aşık olmuş, gözlerini belertmiş böyle bana bakıyor. Tipe bak, bir de takas makas istiyor ya. Neyse gidelim arkadaşlar şu eve. Tesadüfün bu kadar olamaz. Ben bu eve gidelim dedim. Köylü bu eve girdi. Allah Allah. Acaba Dila Kent'in ruhu mu kaçtı içine? Bu köylünün. Oğlum ne demek istiyorsun? Sesler falan çıkarttı. Şu köylüyü takip edin arkadaşlar. Bizi bir yere götürebilir. Nerede bu köylü? Tam burada. Çok dikkatli izleyin köylü. Önünde bir çiçek var. Ne yapsak? Ne yapsak bu köylüye? Bir yere gidiyor bak, bir yere gidiyor. Tamam abi. Ne demek istiyorsun abi? İçeriden sesler gelmeye başladı da. Tamam arkadaşlar. İçeri girdim tekrardan. Ne yapmak istiyor? Tam çiçeğin önüne yerleşiyor bu köylü. Tekrar eve girip bir şeyler craft ediyor. Bak. Tekrar izliyoruz. Bu sefer de ateşin önünde. Bekliyor. Ne harametli ne şerametli ya. Arkadaşlar olay sizler de gördünüz değil mi? Bak ben mesela buna vuruyorum şimdi. Acaba içinde Dila Kent'in ruhu mu var? Bir yere girdi şu an. Allah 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 Allah. Böyle çok enter... Aa, bir dakika. Bir yere de gir tekrardan. Gülün olduğu yerden özellikle geçiyor. Tekrar eve mi giriyor? Tekrar eve girdi. Aynı yerde yine bekliyor. Buyur. Arkadaşlar bu Minecraft seed'ini, bu arada saçımı ben kestim. Yamuk oldu ama bu konu hakkında bir açıklama yapma gereğinde bulunmamıştım. Yamuk kestiğimin farkındayım ama merak etmeyin. Uzatacağım, bir daha kesmeyeceğim. Özür dilerim hepinizden. Sakalımı da kestim. İki gün sonra yaptığım en büyük pişmanlıktı. Her neyse, konumuz bu değil. Üstte bir tane blok var. Bir, bir dakika bir dakika. Tek kalmış bir blok. Karşısında da bir yangın şeyi var yine. Gidelim yukarı doğru. Boğulmuşlar, aman dikkat. Tamam. Yukarı çıkalım, bir yerametlik şerametlik var mı bakalım da. Hayır. Tek başına bir kamp ateşi var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kıramıyorum da.
Başka bir sıkıntı var mı burada? Bir herametlik, şerametlik, büyük ahmetlik. Buradan aşağı iniyorsunuz. Tamam. Karşılara doğru gidelim be. Böyle bir açılalım. Bakalım başka enteresan şeyler var mı? İyi bak yine aynı yerde bekliyor bu köylü. Köylüde bir şey var ama hadi hayırlısı. Bu yüzden diyorum ya arkadaşlar, videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin diye. Eğer ben bir şey kaçırsam burada işte devreye sizler girmiş oluyorsunuz. Burada bir tane daha bir ev var. Tamam, bu eve de girelim. Haritacı falan. Burada çok öne- önemli bir şey yok. Yukarı çıkmak istiyorum. Her yer bambulu, şeker kamışlı, değişik değişik şekiller. Çok enteresan değil mi? Tamam, buradan yukarı çıkalım. Abi düz bir yer yani, bir köy. Yukarıda bir tarla var, oraya da gitmek istiyorum. Pencereyi kapatsaydım keşke videonun başındayken, bunu nasıl düşünemedim. Bu ne lan? Örümcek ağı gibi beni çekiyor. Bu ne lan böyle? Lan! Götüm acıdı. Tamam. Çık şuradan abi, çık. Yukarı çıkmak istiyorum. Yukarıda bir tarla var. Büyülü bir tarla olabilir. Hani biliyorsunuz Minecraft'ta böyle entelektüel seedlerde tarlaların tipi, şaftı falan kaymış oluyor. Bakalım bir helametlik şerametlik var mı? Buyur. Çıkamadık. Heh, tamam çıktık. Böyle gördüğünüz gibi patatesler falan filan. Değişik bir tarla. Bazen ben göremiyorum. Ve bu ses ne lan? Allah belanı, aşağı düştük. Bir dakika, şuraya bir girelim. Yatağın rengine bak, mor, çok güzel. Polis mi geliyor abi? Bu ses ne? Arkadaşlar polis mi geliyor lan? Bir, bir şey diyeceğim. Dila Kent acaba polis mi arıyor? Bu ne lan? Arkadaşlar o neydi? Oha! Oha! Dila Kent Seed'inde ne geziyorsun sen Siren Head? Ben böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar çok tuhaf değil mi? Bakın Dila Kent Seed'indeyim. Siren Head'in ta kendisini görüyorsunuz. Ben dışarı çıkabilsem bari. Dur bakayım be. Hadi yiyorsa beni yakala. Yiyorsa beni yakala. Koş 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 koş. Tipine bak. Görüyor musunuz abi? Görüyor musunuz? Nasıl da geliyor, nasıl da geliyor. Bir dakika, köylere ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Şu Dila Kent'in yanına doğru çekelim abi bunu. Çekelim şuradan. Koş. Zaten kostak kostak yürüyüşü var. Allah belanı. Allah kahretmesin ya. Şey nerede? Köyler nerede abi? Köyler niye kayboldu? Şuraya bir spawn point'imizi çekelim. Golem ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Aa, köylü. Golem ne yapacak abi? Anam. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Golem mi yener, Siren Head mi yener? Yorumlar kısmına yazın. Bekleyelim bakalım kim yenecek abi. Golem böyle hoplatıyor adama. Böyle tak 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 diye indiriyor. Durun bakalım kim yenecek.
Hala dövüşüyorlar. Kapışıyorlar. Ne oluyor lan? Bana mı geliyor bu? Tipe bak. Herametli, şerametli, küçük Ahmetli, büyük Ahmetli görüyorsun değil mi? Anam köylüler de gidiyor yanına. Köylü öleceksin lan. Hala ölmedi Siren Head. Ama golem de bir şey yapamıyor goleme de. Lan! Siren Head'in tipine bak. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Allah belanı. Oha golem öldü. Golem öldü vallahi golem öldü. Kaç kaç kaç. Kaç. Ben demiştim değil mi, bu seed'de bir herametlik şerametlik var diye arkadaşlar. Golemin görmüş olduğunuz gibi eşyaları şu an elimde. Kaçamadık şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için like atarsanız çok mutlu olurum. Yarın aynı saatlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.